Çikin tatlı mı lan? Karpuz öyle yenmez, böyle yenir arkadaşlar. Karpuz öyle yenmez, böyle yenir. Adamın kralı. Ye oğlum. Siz hiç akalan karpuzu yediniz mi? Bak. Heh. Aferin oğluma. Heh. Aferin oğluma. Bu benim yeni yaverim Çikin. Çikin'i her türlü meyveyi yedirmeye çalışıyorum. Az önce dut verdim, yedi. Karpuz yedirdim. Yedirmeye devam ediyor.